Nazik Bir Kalp. Elif ve Arda güneşli bir günde parkta oynuyorlardı. Salıncakta sallanıyor, kaydıraktan kayıyor ve çok eğleniyorlardı. Tam o sırada Mert adında bir çocuk geldi. Arda'nın en sevdiği oyuncak arabasını elinden kaptı. "Bu artık benim," dedi Mert. Arda çok üzüldü. Gözleri doldu. Elif arkadaşının üzüldüğünü hemen fark etti. Elif Mert'e doğru yürüdü. "Mert," dedi nazikçe, "Arda bu arabayı çok seviyor. Lütfen ona geri verir misin?" Mert şaşırdı. Kimse ona daha önce bu kadar nazikçe konuşmamıştı. Önce oyuncak arabaya baktı, sonra da Arda'ya. Mert oyuncak arabayı Arda'ya uzattı. "Üzgünüm," dedi kısık bir sesle. "Sana kötü davrandım." Arda gülümsedi. "Önemli değil," dedi. "Beraber oynayabiliriz." Mert de gülümsedi. Üçü birlikte oynamaya başladılar. Salıncakta sallandılar, kaydıraktan kaydılar. Artık çok daha eğlenceliydi. Elif, Arda ve Mert o gün önemli bir şey öğrendiler. Nazik olmak ve arkadaşlarına iyi davranmak herkesi mutlu eder. Eğer bir arkadaşın üzülüyorsa sen de Elif gibi nazikçe konuşabilirsin. Unutma, iyilik bulaşıcıdır.